Ölüm haline geçiş yapmış, sekeratül mevtte olan kimselerin yanında bulunarak bu şekilde yardımcı olmak onlar için çok önemli. Onları yalnız bırakmayalım. Kişide de ne yaşanıyor? Nutuk tutulur. Yani dil, konuşma yeteneği durur. Etrafındaki tüm varlıklara şahit olur. O anda şeytanlar da boş durur mu? Boş ver, Allah din iman ne yapacaksın? Al bu suyu iç işte, reddet diye teklif ederler. Dünyada 3 kuruşluk menfaat uğruna namazlarını, Allah'ın emir ve yasaklarını değişmişsen ölüm anında çok çabuk satma ihtimalin var her şeyi. Ölüm hali kolay bir an değil, çeşitli testleri içinde barındıran, gayba geçişi de barındıran zor bir an. Bizde de ne olması gerekiyor? Biiznillahü Teala. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bir bakıyorsun birisi ölüyor ama adam hiçbir kelime-i tevhid söylemeden bu dünyadan gidiyor. Peki bu adam imansız mı öldü? Bir insanın canlı bir şekilde kelime-i tevhid getirerek ölüyor olması olasılık olduğu gibi içinden getiriyor olması da bir olasılık. Gücü ve takati o kadardır kardeşim. Herkes aynı karşılamaz ki. Ama bu adamın yanında siz tevhidi söyleyeceksiniz. Veya biz bu kişi olursak kelime-i tevhidi söylemeye devam edeceğiz. Ama dilimizle belki söyleyemeyeceğiz. Ama kalp Allah Allah diyecek. Ölüm anında Azrail aleyhisselam neresi? Kalbi. Kalp sünger. Bir süngeri suya sokup çıkarttığınızda sıkarsanız süt mü çıkar, lağım mı çıkar, su mu çıkar? Süte sokup çıkarsanız sıktığınız zaman ne çıkar? Süt mü çıkar? Lağıma sokup çıkarttığınızı sıktığınızda süt gelir mi? Peki bu süngerin yolları nerede? Gözler, kulaklar, düşünce ve ağız. Konuştuklarımız, duyduklarımız, gördüklerimiz ve düşündüklerimiz kalbin yolları arkadaşlar. Sadece bugün, bak sadece bugününüze bakın. Sabahtan bu saate kadar kalp yolunuza ne akıttınız? Anlayın. Eğer ki bugün gördüklerinizde Allah'ı hatırladıysanız, Allah'tan konuşulanları dinledi ve Allah'tan konuştuysanız, Rabbinizi sürekli hatırladı veya helal ve meşru olan işler yaptı. Göz, kulak, düşünce ve dili bununla meşgul ettiyseniz arkadaşlar Azrail Aleyhisselam kalbinizi sıktığında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceksin. Ama sevgili dostum, fıldır fıldır gözler orada buradaysa, kulaklar şıkır şıkırlardaysa, dil konuştu da kimin etini yemedi artık belli değilse, hele ki küfürler müfürler gırla gitti, şarkı türkü dilinden düşmediyse, aklından zaten geçen şeytanlığın haddi hesabı yoksa, Ama kelime-i tevhidi de çok iyi ezbere biliyorsan senin işin lağıma sokup çıkarttığın süngerden süt çıkmasını beklemek. Havanı alır. Sürekli çok çalışmayı seven bir usta, yanında da ameleleri beraber çalışıyorlar. Namaz, niyaz, hak getire. Her namaz vakti geldiğinde amele dermiş ki ustam be şu namazı bir yetiştirsek de sonra devam etsek. Sen harç getir kum getir oğlum. Harç getir kum getir oğlum. Böyle yaparmış. Vesselam. Nitekim gün geliyor. Eleman ölüm döşeğinde artık huzur içerisinde ölmeyi beklerken ölemiyor anam. Ölemiyor. Harç getir kum getir. Harç getir kum getir. Ulan gelen giden Allah de oğlum harç getir kum getir. Yok. En son bunun elemanını çağırıyorlar. Diyorlar ki ya bana bak sen tanıyordun bunu. <laughs> O adam böyle bir durum var. Bir geliyor. Ne o? Bir bakıyor. Usta Allah de harç getir kum getir. Usta harç bitti yapı paydos deyince puf diyor gidiyor. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili dostlar, 3 kuruşa 5 köfte yok. Elmadan armut olmasını bekleyemezsin. Karpuzdan muz olmasını bekleyemezsin. Nasıl yaşadıysan öyle öleceksin. Hayat boyu ne biriktirdiysen, kalbini neyle doldurduysan Azrail Aleyhisselam o kalbi sıktın mı Leyla mı diye bağırırsın, para mı diye bağırırsın, Galatasaray mı diye bağırırsın, filan parti mi diye bağırırsın, Allah diye mi bağırırsın? Kendin bak hayatına dostum. Ölüm anını hazırlıyorsun. Şu anda hepimiz ölüm anımıza hazırlık yapıyoruz. Hayatımız boyunca yaptığımız şey nasıl öleceğimizi belirlemek. Hayırlı ölmek istiyorsak hayırlı yaşayacağız. Papağana da ezberletmişler. Çok güzel. Beyefendi hoş geldiniz. Oo merhabalar, nasılsınız? Oo efendim nasılsınız? Vay bugün çok yakışıklısınız. Hanımefendi çok güzelsiniz. Abi bülbül gibi çok güzel anlatıyor papağanımız. Adamın teki de gıcık olmuş. Şimdi o her yere getirmiş papağanını koyarmış. Hemen papağan orada millete başlarmış laf atmaya falan. O da işte havasını atmış olurmuş. Mesela bir tanesi de uyuz olmuş. Sana gösteririm ben şimdi. Bir gün yine çıkartmış papağanı koymuş. Açmış papağan pıt pıt geziyor ortalıkta. Yanına sakladığı kediyi çıkartmış. Bir salmış abi ortaya. Papağan bir başlamış. Gak uh demişler, ne kadar iğrenç sesi var. Ta ki kediyi görene kadar papağan konuşuyor mu? La ilahe illallah diyor mu? Diyor. <laughs> Ama kediyi görünce şimdi biz de Azrail'i görene kadar süper, hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Elhamdülillah, Allah'a şükür. Benim dedem zaten çok iyi bir hocaydı. Bizler hiç ben cumaları kaçırmam falan. Kimseye kötülüğüm yok. Çok temiz bir adamım. Benim Müslümanlığım bana Allah'la aramda. Ama ben çok temiz. Namaz kılanları da görüyoruz. Onları geç. Abi bir bakıyorsun süper Müslüman. Sen yanında utanıyorsun. Ne kadar günahkarız lan adam maşallah Allah'ın veli kulu yani. Namaz falan yok ama olsun. Azrail'i görünce çıkacak ortaya karga mısın papağan mısın? Dolayısıyla ölüm anı aynı anda hayat boyu biriktirdiklerimizin neticesidir. Azrail Aleyhisselam o kalbi sıktığı zaman o süngeri neyle doldurduysan onunla teslim edeceğim bu canı. O yüzden doğru dolduralım süngeri, olur mu inşallah?